Sözün Haysiyeti diye bir kitabım var. Okuyan oldu mu?
İnşallah okuyacağım hocam.
Deseler ki bu kitabı bize ver, Torbalı'nın bütün toprakları senin deseler, İzmir'de dahil mesela, asla. Ondan vazgeçip de başkasının üstüne isminin konmasını istemem. Siz olsanız ister misiniz? İşte o kitapta sıdkın ne olduğunu anlattım. Sadık olmanın bu yolda, davet yolunda, <coughs> tebliğ yolunda, Allah'ın dinine çağrıda, onu tevhide çağrıda en kuvvetli ve güçlü delilimiz sıdktır. Sadık olan ahlaklı mümindir. Ve Rasullerin hepsinin Nebi ve Resul olduğunu en güçlü delili mucizeler falan değildir. Haşa, aşağıladığım için demiyorum. Onların sadık oluşlarıdır. Sadık. Doğruyu söyler, doğruya çağırır, adaletli olanı işler. Güzel sözlüdür, merhametlidir, adaletlidir. Zengin fakir ayrımı yapmaz, ırk ayrımı yapmaz, dil ayrımı yapmaz, renk ayrımı yapmaz. Kendisini ashabından üstün tutmaz, onlardan daha refah, daha mutantan bir hayat yaşamaz. Onlar gibidir. Ben kuru ekmek yiyen bir kadının oğluydum. Oğluyum. Beni Hristiyanların, Nasranilerin İsa İbni Meryem'i yücelttikleri gibi yüceltmenizi istemem.